Başladık. Hepsi merhaba arkadaşlar. Benim Ömer. Bugün sizlerle birlikte Hazal. Yanımda kardeşim Hazal var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle gördüğünüz gibi şu oyuncakları. Hazal'ın oyuncağı bu. Benim de bu. Gördüğünüz gibi. Bu benim daha doğmadan önce alınmış.
Çino.
Bunun adı Çino.
Evet, Çino.
Bunun adı ne Hazal?
Bunun adı mı?
Hı-hı.
Çino.
Hayır.
Abi lütfen.
Benimki Çino. Hayır.
Ya, o zaman.
Fatma. <laughs>
<laughs> Kamera.
Hayır. Bunun adı ne olsun söyleyeyim mi?
Ne?
Şey. Papatya.
Evet, papatya.
Hadi. Benimki Çino.
Benimki de papatya.
Pardon sağ olun.
Duy ağzım.
Merhaba. Ay Hazal. Hadi. Sen hiç videoda olmamış. Hadi gel. Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Benim bir tane arkadaşım var. Göstereyim mi?
Ben de göstereyim.
Dur ben şimdi onu çağırıyorum. Bekle burada.
Tamam.
Şöyle bir saniye arkadaşlar. Hemen arkadaşımı çağırıp geliyorum.
Ben de. Tata benim arkadaşım Yıldız. Yıldız şeklinde.
Benim de Propanda.
Panda mı?
Hı hı. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Propanda. Burada bir tane Çino diye birisi varmış. Duydunuz mu? O beni çağırdı da burada var mı? Ay geldim mi arkadaşım? Merhaba. Bak sana yeni arkadaşımla tanıştırayım. Bunun adı şey.
Yıldız.
Bunun adı Yıldız, bunun adı Lale. Neydi?
Papatyadı.
Ha, papatya bunun adı da. Bak göstereyim bak bak. Gelsin o da şöyle. Gördün mü? Bu papatya. Papatya bu. Önündeki.
Hey! Hey!
Güzelmiş. Çekil bakayım.
Bir ben göremiyorum.
Allahu Ekber. Ne yaptın arkadaşım? Bak dövüşe var mısın? He? Bak oğlum. Allah. Bak oğlum. Bak şimdi seninle bir dövüşürüm ben. He?
Ya!
Allah sen demedim. He, öyle mi? Hadi gel dövüşelim. Ya hak. Azar sen de yardıma gel.
Hayır! Kaçma olmasın! Kaç!
Tamam. Şimdi sen yedim. Allah. <laughs> Of. Neyse seni uğurlayalım evine. Görüşürüz. Benim eve ben. Hadi çekil. Hadi seni de evine uğurlayalım. Evet ben eve gidiyorum arkadaşlar. Benim teyzemler var evimizde. Onları karşılayacağım. Görüşürüz. Bay bay. Ya hak. Puh.
Oh be. Propan da gitti. Ben ondan daha proyum. Ben ondan daha proyum. Ben proların kafasıyım. Ben proların kralıyım. Ben proların da prosuyum.
Hey.
Benim adım Çino Pro. Yani Çino.
Çına, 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 Çına. Çına, Çına, Çına.
Oh mis gibi. Ağzımıza çıkarttım arkadaşlar. Ne oldu lan? Ha Yıldız ne oldu? Ha, ne oldu?
Benim evde annelerim bekliyor. Saat 10'da gelecektim.
Allahu Ekber, sen de gelsene Lale papatya ne sandın? Vallahi hadi gel gel, biraz kamerada gözük dur şurada oynayalım. Hadi. Merhaba, sen nasılsın? Sen iyi misin? Ben galiba seninle yeni tanışıyorum. Adın ne bakalım? Bu yok hazır oyunda, bu yok. Yok. Merhaba, senin adın ne? Galiba buraya yeni taşındın. Dombili.
Benim adım Papatya.
He, oldukça dombiliymişsin. Şuna karnına bak, şu karnına. Allah, galiba papatya sinirlendi. Şimdi ayvayı yedik bunu. Aha, oyun bitti. Game over.
Arkadaşlar.
Gel bakalım buraya lan.
Arkadaşlar videomuz burada bitmek.
Hayır bitmedi, bitmedi, bitmedi arkadaşlar. Daha devam edecek.
Evet.
Hadi hadi papatyanı al, ben de çıkar.
Artık ben bu olsam lütfen.
Çıkalım mı? Tamam. Galiba sen buralara taşınmışsın. Uzun boylu Muhittin. Adın ne bağlım senin?
Benim adım Milyon.
Abo! Senin filmini duymuştum. Kaçak hırsızlar mıydı neydi? Puh, ne geçmişim be. Puh, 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 puh. Demek ki neymiş? Her televizyona çıkanla dalga geçirmemekmişiz. Oh, yine gazımı çıkarttım. Dur yine geldi. He? Hadi oğlum gel oynayalım. Dur oynayalım bu. Ne oynuyorum lan? Vurayım mı sana? İlla dövüşmek istiyor lan. Ben çağırayım. Ne yapıyorsun ya? Ben buranın Muhittin'in kralıyım bu. Bu sitenin, bu Yıldırım sitesinin kralıyım baba. Ben kralım oğlum. Kafanı çıkarıp kafanı yerim senin. Ana ana çağına. Puh, puh.
Şimdi Osman Tokadı geliyor. Puh.
Abi, oyunda ben de varmış.
Şöyle. Puh, puh.
Abi, abi, ve oyunda ben.
Hayır, hayır, sadece bunlar var. Sadece bunlar var. Demek şu ne? Osman Tokadını görmek istiyorsun. Ya puh, puh, puh. Gördün mü? 2 saatte yere çıktım seni. Ne oldu la? Allahu Ekber. Ben buranın kralıyım. Sokak Muhittin Caddesi, Karallar Apartmanı, No 5, kat 5. Abo sen nesin böyle koca gözlüklü? Koca dombili gözlüklü. Dombili gözlüklü. Attırı, cattırı, ya. Kattırı, kattırı, kattırı. Çok acı. Üstüme çıkmak neymiş? Ben de şimdi senin üstüne çıkacağım. Ya hak. Puh. Vay cana. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben buranın kralıyım. Pçara. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber arkadaşlar. Arkadaşlar ince galiba. Aa! O zaman artık pırtımın tadına bakın. Şimdi pırt gücü. Oh! Şimdi özel gücümü kullanıyorum. Oh, bayılttım zor şimdi onu. Bayıldı gitti. Ne neymiş? Ben buranın kralıyım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Allahu Ekber arkadaşlar. Görüşürüz. Aa!
Görüşürüz.